Biliyorsunuz şu an içinden geçtiğimiz durum, Gazze'de yaşanan hadiseler ve Siyonistlerin İslam'a olan düşmanlıkları ve kinlerinin tarihte bir kez daha tezahür ettiğini bütün dünya gördü. İnşallah Müslümanlar için çok acılara sebep olan Aksa Tufanı, dilerim ümmetin dirilişinde bir meşale, bir dönüm noktası oluştursun. Tabii bu hadise ve vakanın karşısında insanlar sınıflara ayrıldılar. Ben o sınıfların düşüncelerine, fikirlerine girmek istemiyorum. Biliyorsunuz Beni Kurayze ve Hayber Yahudileriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin neler yaşadığını biliyorsunuz. Allah Azze ve Celle de bu kavmin, yani kavim derken biyolojik anlamda kullanıyorum, Müslümanlara en büyük düşman olduklarını, وَلَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. Ey Muhammed, andolsun ki sen müminlere, Müslümanlara, iman edenlere en büyük düşmanlığı Yahudilerin ve müşriklerin beslediğini, taşıdığını göreceksin. Hakikaten de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu gördü. Ve onun için dedi ki, La yeçtemi'u dinani fi ceziretil Arab. Arap Yarımadası'nda iki din asla bir arada olmayacak. Olmaz. İslam'la tehevvüt, Yahudileşme olmaz. Bu gibi vakalarda bir zamanlar Yahudi'ye bu kadar zulmeden, bütün ülkelerden kovalayan, katleden, işkence eden Batı toplumları İslam'a karşı kendi intikamlarını, katliamlarını sürdürsünler, devam ettirsinler diye Siyonistlere devlet kurdurdular. Kimisi Filistin toprakları İngilizler tarafından Yahudilere kiralandı diye şeyler söylüyorlar. Her halükarda bizim Müslümanlara karşı girişilen her kanlı saldırıda veya medyanın algı siyasetinde, algı savaşında onların neye saldırdığını, neyi amaçladıklarını bilerek çalışmalarımızı tabiri caizse pek kullanmak istemem ama eylemlerimizi ve kalemimizi, sözümüzü bu konuda vazifelendirirken asıl konuşulması gereken şeyleri gündeme getirerek konuşmamız lazım. Türkiye'yi Allah'ın dini İslam birilerine vatan kılmamış gibi hepimize vatan, kelime-i şehadetin geldiği ve tevhidin fethettiği bütün topraklar vatanımız. Birileri bu konuda farklı şeyler düşünüyor olabilir ama biz Müslüman olarak Allah'ın diniyle bize toprak, vatan, yurt olmuş her yerin sahibiyiz. Bu her yerde bizim hakkımız var ve en üstün hakka, en öncelikli hakka sahip olan biz. Filistin'in Arap toprağı olması, Filistinlerin Arap davasıyla Filistin'e sahip çıkmaları, Arapların, sosyalistlerin, şunların, bunların, bu bizim için çok önemli değil. Bizim asıl görevimiz olan neyse Biz onu bileceğiz ve onunla amel edeceğiz. O nedenle ben yazdım, okuyan kardeşlerimiz, takip edenler varsa bilir. Bu dönemde Türkiye'de bize Allah'ın dini gibi, İslam ülkelerinde Allah'ın dinine alternatif bir din gibi sunulan demokrasinin ve demokratik Batı ülkelerinin en şiddetli bir şekilde, en akıllı bir şekilde gerçekten meyvesini verecek bir tarzda ortaya konması ve anlatılması gerekir. Bakın herkes eylemlerden, yardımlardan söz eder değil mi? Bizim ilim adamlarımız nerede? Alimlerimiz, yazarlarımız, çizerlerimiz nerede? O nedenle bizim bu saldırıda, yani Aksa Tufanı'na karşılık Beni Sihyon'un verdiği cevabın, katliamın, artık zulmün arşa kadar yükseldiği bir dönemde haşa. Tabii benim bu Türkçe tabirle söylüyorum. Yani gökleri yerleri dolduran bir zulüm var. Bu zulmün arkasında demokratik ülkelerin ve Batı demokrasisinin ve felsefi demokrasinin, Allah'ı tanımayan bir demokrasinin var olduğunu konuşmak zorundayız. Bize saygıları olsaydı demokrasi İslam'ı överdi. Müslümanların dünyaya kattıkları insanlığa, insani değerlere yaptıkları katkıları, iyileştirmeleri, ihsanı, ıslahı konuşurlardı. Konuşuyorlar mı? Hayır. O zaman bizim bu çetin zamanda ve gelecek çetin zamanlarda Allah'ın diniyle onunla savaşan ve karşısında olan bütün ideolojilerin ve dinlerin kimliklerini sahte elbisesinden ve makyajından soyutlamaktır. Maalesef biz bunu yapmıyoruz.
حسبي بأنك منطقي وبيان.